Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Sultanahmet Meydanı'nda Ayasofya Camisi ile Sultanahmet Camisi'nin arasından Çemberlitaş tarafına giderken Divan yolunun hemen başlangıç noktasında Firuz Ağa Camisi'nin önündeyiz. Firuz Ağa Camisi 1491 yılında yaptırılmış. Hemen tramvay durağında kitabesi var. Firuz Ağa Camisi Sultan II. Beyazıt'ın Hazinedarbaşı Firuz Ağa tarafından yaptırılmıştır. Divan yolunun genişletilmesinden önce daha büyük bir avlusu olan cami, kapısı üzerindeki yazıttan da anlaşılacağı üzere 1491 yılında yapılmıştır. Kitabedeki yazı Şeyh Abdullah Efendi'ye aittir. Tek kubbeli küçük camilerin tipik bir örneği ve Bursa üslubunun basit bir karışımı olan cami kare planlıdır. İçeride duvarların oluşturduğu dört köşenin yukarı kısımlarına dört bingi inşa edilmiş ve böylece oluşan sekiz köşeli kasnağın üzerine kubbe oturtulmuştur. Şimdi burada Bursa üslubu demişti. Bursa'da camilerde dikkatimi çeken en önemli şey şu tramvay geçsin ya da dursun, sesi azalsın. Evet, Bursa camilerinin tipik özelliği şu öndeki son cemaat yerini örten küçük kubbelerin önünde duvar yükseliyor. Arkadaki kubbenin hizasına kadar duvar yükseliyor. Buna da kalkan duvar. Bursa camilerinin tipik en önemli özelliklerinden bir tanesi bu kalkan duvar. Burada Bursa Camisi o özellik yok. En azından burada net görüyorum. Yoksa şu küçük kubbeler kalkan duvar olsaydı gözükmezdi. Caminin iç avlusu yok. Yapı kesme taştan olup kubbe kasnağı 12 kenarlı ve basıktır. Her duvarda altlı üstlü ikişer pencere vardır. Son cemaat yerinin derinliği 4,25 ve 3 kubbelidir. Şimdi camiye doğru ilerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi son cemaat yeri 3 kubbeli. Bu 3 kubbeyi taşıyan 4 sütun var. Hemen size şey olsun, değişiklik olsun. Tramvay geliyor. Tramvayımızı da gösterelim. Tramvay durağı da burası. Evet, tramvayımız gitti. Evet, burada da yazıyor 1491. Evet, bu 4 taşıyan 4 sütun, mermer sütun ve 3 kubbe ile örtülen son cemaat yeri.
Evet, bu kapı üzerindeki kitabeyi Abdullah Ağa yapmış. Evet, cami muntazam kesme taştan. İkinci Beyazıt'ın Hazinedarbaşı Firuz Ağa tarafından yaptırılmış. Evet, her duvar iki pencereli. Üstte ve altta iki penceresi var. Cami kare planlı. Evet, çok farklı bir özellik göremedik. Ana kubbe duvarlar üzerine yüklenmiş. Bu kubbenin ve duvarların birleştiği yerde taş oyma işçiliği var. Görüyorsunuz. Evet değerli arkadaşlar, Sultanahmet Meydanı'ndan Firuz Ağa Camisi'nden hepinize hoşça kalın. Son cemaat yeri.